Merhaba sevgili seçmenler, ben Deniz Atilla Yeşilada. Bugün sizinle siyaset konuşacağız. Bu arada tanıtmak istediğim bir kitap var. Onu da müsaadenizle şimdiden yanıma alayım ki bu oruçtan çıkmış beynim sonra bana unutturmasın. Sevgili arkadaşlar, seçimler yaklaşıyor ve çok kritik bir seçim. Çünkü Başkanımız Erdoğan bir kez daha kazanırsa bu <laughs> son seçim olacak. Ondan sonra ona oy vermeyen, onun seçmediği herkesin sosyoekonomik hayattan dışlandığı bir geleceğe geçeceğiz. Bu videoyu özellikle kararsızlara, A K P, M H P ve diğer Cumhur İttifakı bileşenlerine oy vermeyi düşünenler için çektim. Tabii ki oy hakkınız kutsaldır. Ben kimseye şuna oy verin, buna oy verin diyecek hakka ve selahiyete sahip değilim. Ama verdiğiniz oyun sonuçlarını da bilmek hakkınızdır. Bu söyleşide iki bölüme ayırdım. İlk önce eğer Erdoğan'a oy verirseniz dahi sosyopolitik hayattan nasıl dışlanacaksınız bunu anlatacağım. Özellikle gençlere ve kadınlara ve çocuklara çok üzülüyorum. Çünkü onlar, yani gençler, özür dilerim, kadınlar ve çocuklar yirmi yılın kazanımlarını tamamen kaybedecekler. Gençler zaten Türkiye'den umudunu yitirdi. Çok büyük bir beyin göçü göreceğiz. Hatta artık istihdamda kullanacak kaliteli iş gücümüz de olmayacak. Bizim açımızdan, yani bizim gibi işte artık damgalı, yaftalı muhalifler açısından da Türkiye'de hayat yok ama zaten o öyleydi. İkinci kısımda ekonomik fakirleşmeyi anlatacağım. Zaten Sayın Erdoğan'a ve onun temsil ettiği ideolojiye gönül vermiş de olsanız muhtemelen fakirleşmeyi hissediyorsunuz. Her süpermarkete gittiğinizde, her fatura ödediğinizde, her kira günü geldiğinizde. Ama bu geçici değildir. Dış düşmanların bize yaptığı oyunların sonucu da değildir. Bunlar Erdoğan'ın seçtiği yeni ekonomi modelinin sonuçlarıdır. Erdoğan da kesinlikle bu ekonomi modelinden vazgeçmeye niyetli değil. Bunu defalarca söyledi. O zaman Erdoğan'ı bir kere daha seçersek ekonomik olarak başımıza gelecekleri de anlatalım. Ve niye videonun başlığı olarak Erdoğan kazanırsa siz ve çocuklarınız sürüneceksiniz'i tercih ettim. Bunu anlamanızı sağlayacağım. Arkadaşlar, eğer Erdoğan kazanırsa bir daha seçim olmayacak. Zaten şu anda bile seçimin ne kadar adil olmayan şartlarda yapıldığını hepimiz görüyoruz. İşte Kürt siyasetçilerin bir kısmı hapiste. Muhalefete medyada yer verilmiyor. Muhalefetin seçimi finanse edecek kaynakları yok ama Erdoğan'a herkes istediği kadar bağış ve zımni destek verebilir.
İşler bu kadarla da kalmayacak. Ben çok açık konuşacağım. Eğer Erdoğan kazanırsa önümüzdeki bir yıl içinde Kılıçdaroğlu ve Meral Akşener'in şu veya bu şekilde siyasetten uzaklaştırıldığını göreceksiniz. İstanbul ve Ankara Büyükşehir Belediye Başkanları görevden alınacak ki Mart iki bin yirmi dört geldiğinde e, A K P orada bir çöpsüz tarla bulsun, kendi e, adaylarını seçtirebilsin. Tabii demokrasinin olmadığı yerde söz hakkınız da olmuyor. Bazıları için bu önemli olmayabilir. Yani demokrasi sizin için önemli bir kavram olmayabilir. Bu eleştiri değil. Kendi hayatınızda mutlusunuz. Devletle işiniz yok. Verginizi ödüyorsunuz. Polis kapınıza gelmez. Eyvallah. Ama Erdoğan'ın kazanması halinde artık istediğiniz hayatta yaşayamayacaksınız. Gençlerle başlayalım. Gençler şu anda zaten doğru dürüst bir eğitim alamıyor. İstihdam pazarında da şansları yok. Genç işsizliği yüzde yirmi. Artık fikirlerini de söyleyemiyorlar. Sosyal medya kapatılacak. Çevremde kiminle konuştuysam ya çocuğunu yurt dışına göndermeyi planlıyor ya da gençse ilk fırsatta yurt dışına kaçmayı planlıyor. Gençlerin umudunu kaybettiği, eğitimle, çok çalışmayla hiçbir şekilde hiçbir yere gelemedikleri, bütün köşe başlarının, bütün musluk başlarının A K P'lilerle M H P'lilerle değil, bunların içinden Erdoğan'ın seçtiği çok küçük bir zümre tarafından kontrol edildiği, devletin ve ekonominin bütün imkanlarının bu kişilere aktığı, sizin yaya kaldığınız bir ortama geçeceğiz. Erdoğan'la beş yıl Türkiye'de bir neslin kaybı anlamına geliyor. Kadınlar açısından hakikaten çok büyük endişe içindeyim. Muhafazakar İslamcı kadınlar A K P'yi başa getirdi ve A K P de bunun karşılığını verdi. Ama şimdi bu kazanımların hepsini kaybedeceksiniz. Sayın Erdoğan'ın ittifak yaptığı Hüdapar ve Yeniden Refah Partisi'nin kadın hakları, kadın eşitliği, kadının sosyoekonomik konumu hakkında ne düşündüğü çok açıkça belli. Bunları tartışmaya gerek yok. Erdoğan'ın yeniden kazandığı bir dünyada yavaş yavaş kadının eğitim haklarının elinden alındığını göreceğiz. Çocuk evliliklerine müsamaha edilecek. Yani bunlar kanunen yasak olacak ama kimse de ses çıkarmayacak. Zaten mahkemeler artık adalet dağıtan yerler değil sevgili arkadaşlar. Onlar Erdoğan'ın karar verdiği rant paylaşımının altına imzalarını atan bir nevi sertifikasyon kurumları haline geldi, noterlik haline geldiler. Artık erkek ve töre şiddetine karşı da korunmayacaksınız sevgili kadınlar. Yani canı isteyen size saldırabilecek, tasallut edebilecek, öldürebilecek ve karşında da cezasız kalacak ya da büyük ceza indirimleri alacak.
Kız çocuklarınız da ailenin erkek ferdinin bir malı, istediği zaman evlendirir, istediğiyle evlendirir. İster eğitir, ister eğitmez. Bu ona kalmış. Artık iş hayatında yükselmeniz de söz konusu değil. Çünkü bütün işler zaten kamuda erkeklere gidiyor. Bundan sonra özel sektörde de böyle olacak. A K P hükmettiği ya da devletle işi olan bütün sektörlerde kadın istihdamını azaltmaya çalışacak. Kadınların toplumdaki yerinin gittikçe küçüldüğünü ve onların diğer maalesef şeriat devletlerinde olduğu gibi görünmez hale getirildiğini göreceksiniz. Çocuklarınız için doğru dürüst bir eğitim söz konusu değil. Şu anda bile İmam Hatip dayatmasını biliyorsunuz zaten. Ha, bu arada ben dini eğitime karşı değilim. İsteyen İmam Hatip'e yollar, isteyen laik okula yollar ama pek çok bölgede artık laik okul kalmadı. Zorunlu olarak İmam Hatip'e gönderiliyor çocuklarınız. Eğer İmam Hatipler hakkıyla eğitim verselerdi ve İmam Hatip'ten çıkan bir gencin şansı diğer eğitim kurumlarından çıkanlarla eşit olsaydı buna da bir itirazım yoktu. Ha, hoşuma gitmeyebilir ama tamam, yani iyi bir eğitimin yanında dini eğitimde zorunlu tutuyor devlet. Ne yapalım? Katlanacağız şeklinde düşünebilirim. Ama durum böyle değil. İmam Hatip'ten çıkan bir gencin eğer bir tarikat üyesi değilse kamuda da şansı yok, özel sektörde de şansı yok. Sübyan mektepleri açılacak. Artık çocuklar aktif bir şekilde laik okullara, devlet okullarına gitmekten caydırılacak. Burada tarikatların eline verilecek. Orada ne olduğunu da biliyorsunuz zaten. Üniversitede aynı durum. Ee, yurt inşası duracak. Öğrencilere bir tercih verecek. Üniversiteye gitmek istiyorsan tarikat yurtlarında kalacaksın. Orada da dini eğitim göreceksin. Bu çok acı bir durum tabii ki ama tercih size ait dediğim gibi, yani böyle bir gelecekte yaşamak istiyorsanız benim yapabileceğim, söyleyebileceğim hiçbir şey yok. Biz muhalefet açısından zaten hayat bir cehenneme gelmiş durumda. Ee, muhtemelen e, kamudan tamamen dışlanmıştık ekonomik anlamda. Şimdi özel sektörden de dışlanacağız. Ee, sosyal medyada bütün muhalif kanallar kapatılacak. Bütün bağımsız internet haber siteleri ve basın organları kapatılacak. Belki de insanlar fikirlerini söyledikleri için e, işlerinden olacaklar ve hapse girecekler. Evet sevgili arkadaşlar, işin sosyoekonomik, işin sosyopolitik boyutu bu. Belki de şöyle tarif etmekte fayda var. Hindistan'da eskiden bir kast sistemi vardı. Yani insanlar doğdukları ve ait oldukları toplum segmentine göre sınıflara ayrılmışlar ve bunların hepsine ayrı haklar ve sorumluluklar verilmişti. İşte Güney Afrika Cumhuriyeti'nde apartheid vardı. Renkli insanları düşük vatandaş olarak gören. Belki de şu anda İsrail'de var. Yani Arap asıllıysanız eşit vatandaş değilsiniz. Belki de eski Roma'ya bakmakta fayda var arkadaşlar. Eski Roma'da köleler vardı.
Sıradan, adi vatandaşlar vardı ve bir asiller vardı. Roma'nın bütün kararlarını bu asiller ve onların seçildiği senato veriyordu. Sıradan insanlar bunlara çalışıyorlardı ya da işte küçük zanaatkardılar. Kölelerin ise hiçbir hakkı yoktu. Türkiye'de de zımni olarak böyle bir sistem kurulacak. Belki yirmi yıldır Sayın Erdoğan'a, A K P ya da M H P'ye oy veriyorsunuz. Böyle bir sistemde kazananlar içinde olduğunuzu düşünebilirsiniz. Hayır. Siz sıradan insanlar konumunda olacaksınız Roma'daki. Kazananlar artık bu ideolojiye ya da Erdoğan'a hizmet etmiş olanlar değil. Onun bütün isteklerini yerine getiren, onun seçtiği, onun rant dağıtım sisteminde önemli bir araçsal görevi olanlar. Yani A K P ve M H P'lilerin pek çoğu için de hayat Erdoğan başa gelirse çok daha iyi olmayacak, çok daha kötüye gidecek. Sebebi de gayet basit. Rant doymaz arkadaşlar. Bütün A K P, M H P seçmenini edecek kadar rant yok Türkiye'de. Ve devlet fakirleştikçe, kamu kaynakları artık sömürülüp iyice bitirildikçe, bir de bunun üstüne deprem maliyeti gelince A K P ve M H P seçmeni içinde dahi rant dağıtımı, ulufe dağıtımı sınırlı kişilere mahsus olacak. Arkadaşlar, siyasal İslam Türkiye'de çok köklü bir demokratik gelenektir, meşrudur. Ha, ben bu ideolojiye kesinlikle inanmıyorum. Karşısıyım ama e, Türkiye'de pek çok insanın inandığı bir düşünce ekolünü temsil ediyor. Ama A K P artık siyasal İslam'ın temsilcisi de değil. A K P Erdoğan'ın partisi, Erdoğan'a, ailesine ve yandaşlarına rant sağlamak için bir araç haline getirildi ve ona kayıtsız şartsız itaat edenlerin bir kısmı ödüllendiriliyor. Büyük çoğunluğu ise sadece oy verdikleriyle kalıyorlar. Böyle bir hayatı yaşamaya hazır mısınız sorusunu sormak zorundayım. Olayın ekonomik boyutuna gelelim. Dediğim gibi zaten artık daha fazla bir şey söylemeye gerek var mı bilmiyorum. Ne kadar fakirleştiğinizi her süpermarkete gittiğinizde anlıyorsunuz. Şimdi bu durum daha da kötüye gidecek. Bir, dediğim gibi bizi bu hale getiren, tamamen Erdoğan'ın ideolojik saplantılarını yansıtan ve gerçeklerle hiçbir alakası olmayan yeni ekonomi modeline devam edilecek. Bunu Erdoğan iki defa söyledi son bir hafta içinde. Yani bütün bunlar seçim için yapıldı. Seçimi atlatalım, önümüzde beş yıl süre var. Sayın Erdoğan eski günlerine döner, hepimize refah dağıtır diye düşünmeyin, böyle bir şey olmayacak. Bunlar artık kemikleşmiş politikalar haline geldi. Sevgili E Y T'li kardeşlerimin mağduriyeti giderildi. Fakir emeklilerin mağduriyeti giderildi.
Belki Bağkur emeklilerinin emekli olmak için prim gün sayısı azaltacak. İşte kamu işçilerine yüzde kırk zam veriliyor ve Sayın Erdoğan'ın en son müjdesi bir ay doğalgaz bütün hanelere bedava. Bir yıl boyunca da mutfak için bedava. Bunlardan tabii siz yarar görüyorsunuz ve oy tercihinizi değiştirebilir. Ama şunu unutmamanızı rica ediyorum arkadaşlar. Devlet kar üreten bir kuruluş değildir. Devlet sizden topladığı vergiyi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin emrettiği alanlarda harcamakla yükümlü olan bir organizmadır. Bazen topladığı vergi de etmez, borçlanır. Sizden bizden borçlanır. Ama sonuçta o borcu da siz ödeyeceksiniz. Devletin yaptığı her harcamanın vergisini siz cebinizden ödüyorsunuz. Bütün bu harcamalar ki ben bunların yani seçim harcamaları ve seçim gerekçesiyle ileride yapılacak harcama vaatlerinin toplamını milli gelirin yüzde dördü kadar, yani otuz otuz beş milyar, otuz beş kırk milyar dolar arasında hesaplıyorum. Seçimden sonra bunun bedelini iki yolla ödeyeceksiniz. Bir, tükettiğiniz her şeye vergi gelecek. İkincisi, enflasyon patlayıp gidecek. Bir de bunun üzerine hükümetin sınırlı kabahati var. Yani imar afları olmasaydı depremde o kadar zarar görmezdik. Ama deprem maliyeti var. yüz milyar dolar. Ee, devlet diyor ki ben herkese bedava ev yapacağım. Herkese kira yardımı, gayet güzel. Ama bunun karşılığında enflasyon olarak ödeyeceksiniz. Sevgili arkadaşlar, Türkiye'nin artık dövizi kalmadı. Türkiye bütçe açığını ya dışarıdan yüzde on dolar faizi ödeyerek ya da içeride bankalara zorla hiçbir getirisi olmayan tahvilleri kakalayarak kapatıyor. Bu sistemin devam etmeyeceğini biz bütün ekonomistler görüyoruz. Turistler sayesinde yaz aylarında rahat atlatırız. Ama size garanti ediyorum, Erdoğan'ın kazandığı bir senaryoda bu kış iki bin bir krizini hiç aratmayacak bir krizle yaşayacaksınız. Ve bütün krizlerde de, bütün savaşlarda da hep hikaye aynıdır. Fakirler, gençler ve toplumsal gücü olmayanlar kaybeder. Dolayısıyla en tepedeki yüzde on zenginler iki bin bir krizinde olduğu gibi bu krizde de bir şekilde paralarını, servetlerini kurtarma imkanı bulurlar. Sizin böyle bir şansınız olmayacak. Bankadaki paranız, B E S'e yatırdığınız birikimlerin hepsinin harcama gücü sıfıra inecek. İş bu kadarla da kalmıyor arkadaşlar. Türkiye bu politikalarla istihdam üretemiyor. Çünkü Kaliteli üretim diye bir anlayış yok. Çünkü hakikaten Türkiye'ye teknoloji getirecek, yatırım getirecek bir siyasi yapı yok, demokrasi yok, adalet yok. Şubat ayı itibariyle genç işsizliği yüzde yirmi, geniş kapsamlı işsizlik yüzde yirmi dört. Yani toplumun dörtte biri ya işsizdi, ya sektör öldüğü için iş, iş aramaktan vazgeçmişti ya da yarı zamanlı çalışıyordu. Bunlar Türkiye'nin iyi günleri. Güya senede yüzde beş altı büyüyoruz. Ve halkımızın dörtte biri istediği gibi çalışamıyor, evine ekmek götüremiyor. Bu durumun ne kadar kötüye gidebileceğini hepiniz görüyorsunuz. Faiz indirimleriyle enflasyonu düşüremezsiniz. Enflasyon bin dokuz yüz doksanlarda olduğu gibi artık hepimizin hayatının ayrılmaz bir parçası olacak ve her sene biraz daha kötüye gidecek. Tabii ki hükümetler enflasyondan mağdur olanlar için ücretlere, maaşlara zam yapacaklar. Ama bunlar hiçbir zaman enflasyonla başa çıkamayacak sevgili arkadaşlar. Aksine yılanın kuyruğunu takip ettiği gibi her ücret ve maaş zammının beraberinde daha fazla enflasyon getirdiğini göreceksiniz. Önümüzdeki bir nesil boyunca sürekli gelir ve servetiniz enflasyon tarafından çalınacak. Ayrıca artık kamuda filan da iş bulmanıza imkan yok arkadaşlar. Bütün görevler Diyanet mensuplarına veriliyor, tarikat mensuplarına veriliyor. Sayın Erdoğan bile sonunda kabul etti mülakat sistemini kaldırmak zorundayız diye ama kalkmayacak tabii ki, bu seçim var. Kalkmasına imkan yok. Çünkü Erdoğan'ın iktidarda kalması için muhakkak rant dağıttığı müteahhitlere ve onun sokaklardaki siyasi gücünü sağlayan Diyanet ve tarikatlara ihtiyacı var. Bunlar her zaman imtiyazlı olacaklar. Siz, sizin çocuğunuz ne kadar çalışırsa çalışsın asla kamuda bir yere gelemeyecek. Özel sektörde de durum pek farklı olmayacak. Özel sektörün çoğu şu veya bu şekilde devletle iş yapıyor. Devlet onların da işine karışacak. Ve orada da arzu ettiği insanlar en kaliteli, en yüksek ücretli işlere gidecekler sevgili arkadaşlar. Bu sistemin zaten adım adım kurulduğunu gördük. Ve en son olarak da Türkiye kapalı kambiyo rejimine geçecek. Yani bin dokuz yüz yetmişlerde olduğu gibi döviz varlıklarınız dondurulacak veyahut da Türk lirasına çevrilecek ve ondan sonra da artık döviz alıp satmak kanunen yasak olacak. Tabii bu arada kur nereye gider artık, dolar T L yirmi beş mi olur, otuz mu olur bu senaryoda? Sizin takdirinize bırakıyorum. Bu da cebinizdeki paranın değerini tamamen yitirmesi anlamına gelecek. Özetle söylemek gerekirse sevgili kardeşlerim, kime istiyorsanız oy vermekte serbestsiniz. Ama Erdoğan'ın kazandığı bir gerçek gelecekte Siz Erdoğan'ın yakını ve partisine de mensup olsanız hiçbir şey elde edemeyeceksiniz. Aksine yirmi yıllık bütün kazanımlarınızı yitireceğiniz gibi eğer kadınsanız ve gençseniz toplumda hiçbir yeriniz olmayacak. Bizim için değişen bir şey olmayacak. Biz zaten on yıldır böyle yaşıyoruz. Hepinize teşekkür ediyorum. Bu arada çok gururla yazarlarından biri olduğum şu kitabı takdim etmek istiyorum. Çıkmaz Yol, değerli hocalarım Asaf Savaş Akat ve Seyfettin Gürsel tarafından değerli, derlenen çeşitli yazarların Türkiye ekonomisi ve siyaseti hakkındaki yorumları ve geleceğe bakışları bu kitaptadır. Bir dakika, Bilgi Yayınları değil mi? Tabii İstanbul Bilgi Üniversitesi yayınlarından Çıkmaz Yol bulabilirsiniz. Bayramda hepinize huzur dileyerek önünüzde, huzurlarınızdan ayrılıyorum.